Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Bugün 10 madde serisinde edebi akımlar bizim konumuz. O zaman haydi edebi akımlar gelsin karşımıza. Şimdi arkadaşlar uzun uzun, bir gerçekçi olalım yani, uzun uzun konu anlatılabilir. Evet, edebi akımlarla ilgili bir 100 dakika olmasın da ya bir 20-25 dakikalık güzel bir video çekilebilir, fena olmaz. Ama aklımıza ne kalıyor? Ya o kadar videodan sonra aklınıza ne kalıyor? Mesele o. Edebi akımlarla ilgili aklınızda kalacak ve kalması gerekenleri şimdi konuşacağız. Mesela klasizmle ilgili bir soru gelirse sınavda, ki neden gelmesin, cevap olma ihtimali çok yüksektir. Akıl, sağduyu, evrensel insan doğası tarzında ifadeler geçmek zorunda. Bu vurguları daha önce de yaptık, şükürler olsun. Gelen sorular bizi hiç yanıltmadı şimdiye kadar. Bambaşka bir akımla karşılaşmadık hiç. Kafanız rahat olsun ki gelse bile bugün göreceğiz, bambaşka akımları da göreceğiz. 65 kampında zaten söylemiştik. Hepsine hazırsınız. Hepsini çok iyi biliyorsunuz ama şu nokta atışlar sizi uçuracak. Lütfen bir kağıda akıl, sağduyu, evrensel insan doğası eşittir klasizm yazın da diğer akıma bakalım. Gelsin ikinci akımımız. Oba, realizm gerçekçilik demek. Klasizm unutmayınız lütfen, kuralcılık demekti. Klasizm kuralcılık, yeri gelmişken şimdi bunun ikinci adını söylemişken onu da söyleyelim. Kuralcılık. Şimdi realizm gerçekçilik. Gerçekçilik varsa orada gözlem var, belge var, kanıt niteliğinde şeyler var. Bunların hepsi gerçekçiliği. Realizmin en önemli adımları, en önemli aşamaları aslında. Doğal olarak evet, realizm dendi mi gözlem gücü ön plana çıkacak. Yani elde edilen şeylerin belge kanıt niteliği taşıma zorunluluğu ortaya çıkacak. Nesnellik ortaya çıkacak, çıkacak da çıkacak. Cepte kalsın. Bu anahtar kelimeler olmadan realizm sorusu yazılamaz. Devam edelim. Geldik üçüncü maddemize. Naturalizm olacaksa cevabımız soya çekim, deney, laboratuvar gibi kavramları görmeden edemeyeceğiz. Ya içiniz rahat olun arkadaşlar. Akımlarla ilgili kaç tane video çektik ya? Kaç tane video izlediniz? Onlarca kitap bitti, onlarca soru çözüldü ya. Takmayın Allah aşkına. Rahat olun. Siz baya baya yol aldınız. Bunu Türkçe'de de çok vurguluyorum. Burada da vurguluyorum. Hele ki edebiyatta Allah aşkına neyini unutacaksın ya? Deney, laboratuvar, işte dünyayı bir laboratuvar gibi görme falan, işte soya çekim, hatta kötümserlik, bu tarz ifadeler de doğalcılık anlamına gelen naturalizme gidiyor. Devam edelim. Geldik dördüncü maddemize. Sembolizm, sembolizm, sembolizm. Simgecilik, kapalı anlatım var, simgelerle anlatım var. Gün batımı, ay ışığı, ya karanlık, böyle siyahlar, sarılar falan havada uçuyor. Yani karamsar bir hava var sembolizmde, fena değil. Ama özellikle sembolizmin kapalı anlatımı, yani yazılan şiirlerin özellikle anlaşılmayacak kadar zor olması, her okuyanın farklı farklı anlamlar çıkarması, anlam derinliği olmazsa olmazlar arasında. Devam edelim. Geldik parnasizme. Eğer sen realist bir adamsan, bak sen realist bir adamsan ve şiir yazıyorsan ben sana parnasist diyeceğim bundan sonra. Evet, sen bundan sonra parnasistsin abi. Başka bir açıklaması yok. Şiirde realizme parnasizm diyoruz. Bitti bu kadar. Daha ne diyeceğiz? Devam. Geldik 6. maddemize, 6. akımımıza. Görünen gerçeklik özgün değildir diyorlar ve nesnenin anlamının görüntüsünün arkasında yattığını söylüyorlar. Yani hiçbir şey göründüğü gibi değil. Onun arkasında vermek istediği mesajda diyorlar ekspresyonistler. Ekspresyonizm cepte kalsın. Devam.
Evet, geldik bir diğer muhabbete. Dış dünya olduğu gibi yansıtılmaz. İzlenimler önemlidir diyor empresyonistler, izlenimciler dikkat. İzlenim, izlenim, izlenim. Empresyonizm lütfen anahtar kelimemiz cepte kalsın. Dış dünyayı öyle olduğu gibi yansıtamazsın. Yani neyi savunuyorsan, kimsen, sen orada ne gördüysen, sence senin izlenimin ne? O olmalı diyorlar empresyonistler. Devam. Oba! Yani her şey var kübizmde de. Bence en önemli anahtar kelime noktalama işaretlerini asla kullanmıyor olmaları. Kübistler noktalama işaretlerini kullanmazlar. Devam. Evet, geldik sona, artık yavaş yavaş sona doğru geliyoruz diyelim. Hız, makine, dinamizm, değişim, materyalizm vurguları varsa fütürizm yani gelecekçilik ön plana çıkacak. Anahtar kelimeleri bir şekilde yedirecekler metne. O metne yedirilecek o anahtar kelimeler. İçiniz rahat olsun, bir yerde mutlaka kullanılacak. Hadi devam edelim son maddemize. Son maddemizde birkaç akım var. Eksiksiz olması adına tüm akımları aldım, içiniz rahat olsun. Hadi devam edelim. Evet, son madde artık baya baya bir akım sığdırmışız hocam. Yaklaştıralım şunu Allah aşkına. Hah, şu kadar, bu kadar yaklaşıyor, tamam. Harfler esas alınıyorsa, harften öte bir şey yoktur, her şeyin temelinde bir harf vardır diyorsa ki ilginç bakış açısı, buna letrizm diyoruz. Letrizm, bilinçaltı, rüya, hipnoz, böyle gerçeküstücülük varsa kısacası sürrealizm diyoruz. Birey esas alınıyorsa, SS almak. Birey esas alınıyorsa, merkezde birey varsa, varoluş, içe bakış önemliyse, özümüz önemliyse egzistansiyalizm. Duygu, hayal, kişiliği gizleyememe söz konusuysa romantizm, hoşgörü ve insan ön plandaysa ona da hümanizm akımını yakıştıracağız. Bütün akımları konuşmuş olduk. İçinizi çok rahat tutun arkadaşlar. Hiç kafanızda bir soru işareti kalmasın. Bir akımı sona bıraktım çünkü bu akım bütün akımları def ediyor bir anlamda. O da Dadaizm. Aman dikkat, Dadaizm Tristan Tzara'nın ortaya atmış olduğu Dada tahta at demek. Kuralsızlık demek arkadaşlar. Kuralsızlık hiçbir edebi akımı saymıyor, sevmiyor. Hepsine karşı bir akım. Saygı duyuyoruz, sorulacaklar bunlar. İçiniz çok rahat olsun. İnşallah bunlardan birisi cevap olarak karşınıza gelecek. Yarın çılgın bir rehberlik videomuz var. Süre sorunu ele aldığımız süre sorunu hem edebiyat hem de Türkçe içerecek. Yarın o videoyla karşınıza geleceğim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.